İlaçlarını da alıyor. Kan değerleri de normale dönüyor. Birazcık yaraları var yatmaktan dolayı ama onlar da zamanla geçecek. Çok güzel olacak. Yolumuzun daha başındayız. Birazcık uzun sürecek. İşe bakayım hadi, kaldır ayağını. Kaldır işe. Gel. Gel. Aferin sana. Hadi işe. Hadi işe bakalım. Aferin. Gel, bitti gel. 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 Tamam yeter, bitti gel. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin. Gez bakalım.